Merhaba hocalarım, ritim ve dans soru çözümü videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda ritim ve dansta banko 2 soru çıkan dans çeşitleri, dans adımlamaları ve Türk halk oyunlarına değineceğiz. Soru çözümü ve sonra tüm çeldiricileri inceleyerek kısa bir konu tekrarı yapmış olacağız. Şimdi sorularımıza geçelim. Özellikleri verilen Latin dansı aşağıdakilerden hangisidir? Brezilya'nın geleneksel dansıdır. Lundu dansından türediği söylenir. 2/4 veya 4/4'lük ritimle oynanır. Mesafeli danstır. Standart ritim hızlı hızlı yavaş şeklindedir. Özellikleri verilen Latin dansı aşağıdakilerden hangisidir? A. Samba, B. Salsa, C. Merengue, D. Cha-cha, E. Paso doble. Doğru cevabımız A seçeneği. Brezilya'nın geleneksel dansı sambadır. Şimdi çeldiricileri teker teker inceleyelim hocalarım. Salsa, Karayiplere ait dans türüdür. Karışık acı sos anlamına gelir. Merengue, Dominik Cumhuriyeti'nin yerel dansıdır. Haiti'nin de etkisinde kalmıştır. En kolay öğrenilen Latin dansıdır. Cha-cha, 1950 Kübalı besteci Enrique tarafından bestelenen orta ritimli müzik şeklinde ortaya çıkmıştır. 4/4'lük ritimle oynanır. Besteciyi unutmayalım. Paso doble İspanyolca iki adım anlamına gelir. İspanyol askeri yürüyüşünü ve boğa güreşlerinin hareketlerinin taklit edildiği bir dans türü olduğu belirtilmekte. Erkek matador, kadın ise bazı figürlerde boğa, bazı figürlerde ise matadorun elindeki pelerindir. Erkek ve kadının birbirine meydan okuması şeklinde stilize edilir. 2/4'lük ritimle yapılır. Burada boğa güreşlerini ve iki adım anlamına geldiğini unutmayalım. 4/4'lük ritimle oynanır. Küba'da ortaya çıktı. Çiftler birbirine kur yaparlar. Aşkın dansı olduğu söylenir. Sonda bayan erkeği reddeder. Özellikleri verilen dans aşağıdakilerden hangisidir? A. Rumba, B. Bachata, C. Salsa, D. Paso doble, E. Mazurka. Doğru cevabımız A seçeneği rumba. Çiftlerin birbirine kur yapması, aşkın dansı olduğu söylenmesi rumbaya ait özelliklerdir. Diğer çeldiricileri az önce inceledik hocalarım. Ama bachata'yı incelememiştik. Hemen ona da değinelim. Bachata, Dominik Cumhuriyeti kökenli dans türüdür. Bachata kelimesi acılı aşk şarkısı demektir. Hırsızların dansı olarak görülür. Gitar ve vurmalı çalgılar eşliğinde 4/4'lük ritimle oynanır. Ülkemizde de gayet yaygındır.
Açıklaması yapılan dans türü aşağıdakilerden hangisidir? Balenin değişmez kurallarına tepki olarak gelişen bir dans türüdür. Her türlü müzikle yapılabilen bu dansta amaç vücudun doğal duruşundan yararlanmaktır. A. Caz, B. Jive, C. Modern dans, D. Salsa, E. Vals. Balenin değişmez kurallarına karşı çıkan protestan dans modern danstır. Doğru cevabımız C seçeneği. Sorumuzda yer alan çeldiricilerde jive 1940'lı yıllarda Afro-Amerikalılar tarafından ortaya çıkarılmış, İkinci Dünya Savaşı sürecinde İngiltere'de yayılmıştır. Afro-Amerikalılar tarafından çıkarıldı, İngiltere'de yayıldı. 1944 yılında Victor Sylvester ismini vermiştir dansa. Jive ismini. 4/4'lük ritimle oynanır. Latin danslarının en solusudur. Bunu unutmayalım. Caz dansı ise modern dans gibi klasik balenin değişmez kurallarına tepki olarak geliştirilmiştir. Ama bu dansı sergilemek için de baleyi bilmek gerekiyor. Bunu da unutmayalım. Bu parçada açıklanan dans adımı aşağıdakilerden hangisidir? Bildiğiniz gibi 2019 KPSS'de dans adımlamalarından çıktı. Dikkat edelim. 3 adımlık bir ritimle ilk olarak bir tam adım ve arkasından diğer ayak ile bir yarım adım atıldıktan sonra 3. adım yine tam atılır. A. Grapevine dans adımı, B. Polka dans adımı, C. Mazurka dans adımı, D. Pasodoble dans adımı, E. Flamenco dans adımı. Anahtar kelimemiz yarım adım. Doğru cevabımız B seçeneği polka dansı. Bu soruyu da çözdükten sonra çeldiricileri yani diğer dans adımlamalarını bir sonraki slayta inceleyeceğiz hocalarım. Bu parçada açıklanan dans adımı aşağıdakilerden hangisidir? Temel olarak 3 adımdan oluşur. 3. adım en son adımlama, ayağı hafif havada kalır. Sol sağ sol, sol adım topu hafif havada, sol sağ sol diye devam edilir. Havadaki ayak diğer üçlemede birinci adım olur. Yani son ayak hafif havada. Anahtar kelimemiz bu. A. Grapevine dans adımı, B. Polka dans adımı, C. Mazurka dans adımı, D. Pasodoble dans adımı, E. Flamenco dans adımı. Polkayı zaten az önce gördük. Doğru cevabımız C seçeneği mazurka dans adımı. Üçüncü adım hafif havada. Unutmayalım.
Çeldiricilerimizi şimdi inceleyelim hocalarım. Bir vals. Vals geçen sene çıktığı için bu sene çıkmayabilir. Anahtar kelimesi zikzak adımlama. Yerde kare çizme. 2. Grapevine dans adımı 2019 kpss sorusu. Anahtar kelimesi çapraz adım. Bu da çıkmaz. Üçüncü adım polka dans adımı. Önemlidir bu. Anahtar kelime yarım adım. Yani kısa adım. 3 hızlı adım ve bir sekme ile karakterizedir. İlk baş uzun, kısa, uzun şeklindedir. Mazurka dans adımı Polonya geleneksel dansıdır. Temel olarak 3 adımdan oluşur. Üçüncü adım en son adımlama ayağı hafif havada kalır dedik demin ki. Sol sağ sol, sol sağ sol şeklinde. Paso doble. Anahtar kelime ayak susturma. Anahtar kelimelere dikkat edelim. Temel olarak ayakların bir yandan diğer tarafına keskin bir şekilde susturulmasıdır. Buradaki amaç. Flamenco dans adımlamasında 3 teknik söyleyelim hocalarım. Planta ayak parmak ucunun ökçe tarafı ökçe kısmı ile yere vurulur. Takos topuk. Oradan baş harflerden yakalayabilirsiniz. Takos topuk yere vurulur. Golpe'de ayak tabanının tamamının yere vurulmasıdır. Bunları unutmayalım. Burada cevap gözüken hocalarım kusura bakmayın. Yukarıda anlatılan halk oyunu aşağıdakilerden hangisidir? Bildiğiniz gibi halk oyunlarından banko bir soru çıkıyor. Zeybek çıktı, kaşık çıktı. Bu sene beklentimiz bar, ikinci beklentimiz horon. Bir açıklama verebilir. Bu hangi halk dansıdır diyebilir veya yaygın olarak yapıldığı illere dikkat edelim. Yukarıdaki anlatılan halk oyunu aşağıdakilerden hangisidir? Topluluk, yığın, küme anlamına gelir. Karadeniz ve özellikle Doğu Karadeniz bölgesinde oynanan tabiatı taklit eden bir dans türüdür. Doğru cevabımız zaten gözüküyor. Cevabımız horon. Erzurumlu ünlü bir yerel şair olan Sadi Akatay, yüzyılların ardından kopup gelen bir vakar diye bahsettiği Dello, Koçeri, Köylü Kızı gibi oyunları olan ezgileri ağır olan dans türü aşağıdakilerden hangisidir? A. Horon, B. Zeybek, C. Bar, D. Halay, E. Kaşık. Doğru cevabımız C seçeneği bar. Horon Karadeniz, Zeybek Ege, halay ülkemizin hemen hemen her yerinde, Güneydoğu Anadolu'da daha yaygın. Kaşık yine İç Anadolu, Ege tarafında oynanan bir oyundur. Kaşık geçen sene çıktığı için bu sene bar ve horona dikkat edelim. Doğru cevabımız C seçeneği.
Trakya bölgesiyle özelleşmiş halk oyunu aşağıdakilerden hangisidir? A. Hora, B. Halay, C. Zeybek, D. Bengi, E. Kaşık. Doğru cevabımız A seçeneği hora. Halk oyunlarında oyunun orijinaline hiç dokunulmadan sahneye taşınmış olan yarışma dalı aşağıdakilerden hangisidir? A. Stilize dal, B. Mahalli dal, C. Komple dal, D. Geleneksel dal, E. Folklorik dans. Bunlara da dikkat edelim, çıkabilir. Orijinaline hiç dokunulmadan direkt sahneye taşınmasına mahalli dal yarışma türü denilir. Doğru cevabımız B seçeneği. Halk oyunları yarışma dallarına bakalım. Deminki sorunun çeldiricilerine mahalli dal oyunun orijinaline uyulmuş hali dedik. Geleneksel düzenlemesiz dal, geleneksel form ve adımlarla estetik değerler dikkate alınarak yapılan hali. Geleneksel düzenlemeli ise geleneksel form ve adımlarla sahne teknikleri de kullanılarak, bu sefer sahne teknikleri de işin içine katıyorlar. Stilize dalda ise geleneksel halden çıkmış eğitmenlerin özgün katkılarıyla oluşturan hali, biraz daha oradaki eğitmen kendi tavrını, görüşünü, kendi yeteneğini de kendine özgü beceri de işine katarak sunuyor. Komple dal ise birkaç yörenin dansının birleştirilerek sergilendiği dans dalıdır. Folklorik dans ise geleneksel kökenli oyunların modern danslarla birleştirilerek sunulduğu halk oyunları yarışma dallarından biridir. Evet hocalarım, soru çözümü videomuzun sonuna geldik. Umarım size faydası olur. Umarım o sene bu sene olur. Hiçbir şekilde çalışmalarımıza ara vermeyelim. Kendimize inanalım. İnşallah hepiniz emeklerinizin karşılığını alırsınız. Hepinize iyi çalışmalar.